Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız ve direkt A K kırk yediyi aldık. P U B G e, oynamamı isteyenler pek pek yok. Aslında kimse oyna demedi ama ben yine de oynuyorum. Şuradan atlayamıyoruz. Gaz geliyor. Aa, araba var da oraya direkt gitmeyeceğim ben. İki tane silahım oldu en azından. Dürbünü yok ama. Kötü yanı o. Biri M S kırk yedi ile adamın yerine girmiş. Oo, herkes birbirine vuruyor. Ben bensiz olmaz parti. Aha, uçak geliyor. Uçaktan aha attı. Oraya kadar varabilir miyim ama da neyse. Aha, orada biri gördüm. Çok uzakta ama mermi yetişmiyor. Ben de oradaki adamı nasıl gördüm ki? En iyisi ben A K kırk yedi ile gideyim. Ve arkadaşlar adı neydi bugün? Ben azıcık duraklatacağım buraları çünkü siz bayağı uzun izle-, izlemeyin diye. Ama uzun bir aradan sonra görüşürüz. Ve arkadaşlar az önce bana biri sıktı. Ben o zamana kadar bütün her şeyi aha. Silahımda bakayım. Aha. Aha, öldürdüm. Onun silahına bak. Neyse direkt hiç öl öl. Bak, bu hangi silahla değiştirsem? Ben şunu değiştireyim. Vuruyorlar bana. Var, kim vuruyor ya bana? Onu öldürürüm. Aha, orada. Arkamdan vuruyor ama. Bu nasıl? Aha, buradaymış. Ama ben onu böyle yere sererim. Şu her adamı öldürdüm de silah değiştiriyorum. Oo, adamın da ne silahı var olmuş ya. Dürbün aldım. Güzel. Arkadaşlar ben düşmanları öldürüp geliyorum. Uzun bir aradan sonra yine görüşürüz. Ve arkadaşlar bir adam buldum. Onu çatıdan sıktım ama direkt ölürüm ama kankası da birazdan gelir. Ve arkadaşlar video burada bitti çünkü beni vurdular ve sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. sekizinci olmuşuz. Uhu.